Hepinize merhaba arkadaşlar. İkizler sıfır yedi kanalından ben Türker.
Ben de Alper.
Ay.
Arkadaşlar attı oyunu.
Sinirleniyor. Ay sinirleniyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ee, arkadaşlar bu videolardan birinde on like gelsin. Arkadaşlar e, Brawl Stars çekeceğiz ya Brawl Stars ya P U B G arkadaşlar.
Oh, impostor oldu.
Oh,
Uhu.
arkadaşlar şimdi öldüreceğim adamı. O oradan oraya nasıl ışınlandı? Bu galiba şeyin sahibi. Bir adam bulamadım.
İnşallah. Aha var.
Aha oha burada bir şey. Ha git. Arkadaşlar
Öldürdük arkadaşlar.
oh.
Arkadaşlar bizim adımız İkizler sıfır yedi.
Bizim kanalımın adı.
İkizler sıfır yedi yazarak
Arkadaşlar
video çekiyoruz.
Abicim çıkın gidin ya. Çekil çekil.
Arkadaşlar
Videoyu durduruyoruz.
bu da durdurmayalım. Arkadaşlar ben kimi suçluyum arkadaşlar?
Farm yüz yirmi üç.
Skip yaptım arkadaşlar. Oh.
Amcamın oğlu ne
Evet
Durdur.
diyoruz ya?
arkadaşlar.
Niye P U B G'ye giriyorsun?
Ben girmedim.
Ben de girdim.
Arkadaşlar yine Among Us'a girdik. Evet arkadaşlar.
Bir artık çat.
Ben skip yaptım ya.
Arkadaşlar Mehmet.
Hah. İşte üç kişi skip yaptı falan falan filan.
Arkadaşlar bak. Abi orada ben katil oldum.
Katil misin?
Evet.
Şakacı.
Evet. Oh. Arkadaşlar. Şu adamı öldürdüm. Şuradan çık. Şöyle kaçıyorum. Burada biri var mı? Yok. Git git git. Aha Mehmet. Arkadaşlar kazandık.
Victor.
İnşallah katil oluruz. İkinci kez.
Arkadaşlar kayıyor.
Başladı değil. Çok değil. Hatta tam her şey beş, dört, üç, iki, bir.
Haydi katil, haydi katil.
Şu katil. Katil.
Katil.
Arkadaşlar yine katil olduk. İlk, e, ikinci video gibi üst üste.
Yapma, yapma. Sıkıştım.
Arkadaşlar kazandık.
Hemen.
Evet arkadaşlar ama hemen bitti. Ya üçüncüsü de katil oldu arkadaşlar. Girdik. Ah, girdim arkadaşlar. Kırmızı değil mi? Allah kırmızı dedim, turuncu. Hmm. Hmm. Bunu yapayım. Arkadaşlar hadi bir üç iki. Arkadaşlar katil olamadık. O sarılıydı.
Sarı diye gördüm onu. Sarı biri vardı.
Ben de.
Arkadaşlar sarı.
Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldık. Arkadaşlar burada kazandı. Ay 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 ay. Şeyler kazandı. Katil olan. Oh. Kırmızı kırmızı. Mesela biz kırmızı yapıp hemen şunu yapıyoruz. Oğlum niye yavaş koşuyoruz? Arkadaşlar yavaş koşuyoruz. Çok yavaş arkadaşlar ya. Dondu. Of niye attın? Attı yine.
Galiba başladı.
Arkadaşlar yine yaptı ya. Gitsin.
Arkadaşlar katil olmak istiyoruz.
Bizim kapalı değil. Hemen dönersin.
Arkadaşlar bir başlatmadı. Arkadaşlar ya da boş ver. Arkadaşlar katil haydi katil haydi katil. De.
Katil olamadık yine.
Arkadaşlar videoyu durdurmam lazım. Katın. Arkadaşlar e, bizim yüzümüzü görmemizi istiyorsanız yirmi like atın. yirmi like atın arkadaşlar. Tamam. Çık ya şu şuradan çıkalım. Allah iki kişiliğe girdim. Evet arkadaşlar.
Konami kapatın.
Şuna giriniz. Ee, arkadaşlar yeşil oldum. Oo. Yeşilim arkadaşlar. Başka renk turuncu var arkadaşlar. Sarı var. Sarı yapacağım. Tut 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 tut. Aşağı bir de şey yapacağım. Hmm, mor. Tut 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 tut. Arkadaşlar inşallah katil oluruz.
Arkadaşlar like ve abone olun.
Tut tut tut. Arkadaşlar dediğim dediğim gibi gücümüzü görmemizi istiyorsanız yirmi like atın bu videoya. Evet arkadaşlar. O A I falan filan olmuş. Koş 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 koş. Kamera odasına koş. Şu kamera odasına
Ne basıyorsunuz be?
Dur dur.
Tamam. Çıkalım mı? Koş, koş, koş. Hadi durma bak geliyor alan. Sağ yana kalamaz hiç kimse. Arkadaşlar verdim uyumu. Levi'ye verdim Levi. Flowing Monkey. Nerede Le Levi?
Minicik bedeniyle saatlerce enkaz altında kaldı. Elini sallamasıyla hayatı mücadelesi başladı.
Arkadaşlar İzmir'de altı virgül altı bir deprem oldu.
Ay gibi yüzü tozla kaplanmıştı.
Çok üzüldüm.
Kahramanları tuttu onu. Çıkardı molozların arasından. doksan birinci saatin mucizesi oldu. Ayda Gezgin.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben buradan çıkacağım katil olmak için.
üç yaşındaki Ayda Gezgin, İzmir'deki altı virgül altılık depremde Ekrem Bey apartmanında annesi Fidan Gezgin'le enkaz altında kaldı.
Bu ben de.
Arama kurtarma timleri.
Arkadaşlar. Arkadaşlar katil oldum arkadaşlar. Arkadaşlar katil oldum. Evet. Gel katil oldum Alper. Arka ya da ya kırk yılı bir başı katil olmuşum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. yirmi like gelirse bizim yüzümüzü görürsünüz. Bay bay.